Olmak üzere aline, ashabına, tabiine, tebuut tabiine, müçtehid imamlara, ulema-i kirama, meşayih-i kiram, bütün İslam alimlerinin, İslam'a hizmet edenlerin, kitaplarımızın müelliflerinin ve bizlerin de gelmişlerinin, geçmişlerinin ruhlarına birer Fatiha üç Eflas okuyup başlayalım inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. En-nev'us sadisu, altıncı nevi, ma'rifetul ma'ruf, merfu'i, merfu'nun bilinmesidir. Ve huve, merfu hadis, ma uzife ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme hasaten. Özellikle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme izafe edilen hadistir. Ve la yeka'u mutlakuhu ala gayri zalike. Merfu kelimesinin mutlak olarak kullanımı, yani herhangi bir şekilde kayıtlanmadan kullanımı bundan başkasına vaki olmaz. Ancak merfu denildiğinde, mutlak olarak söylendiğinde bu anlaşılır. Gayrihim. Mevkufun sahabe ve başkalarına mutlak olarak kullanıldığında işaret ettiği gibi ve yed ve yudhalul merfu'ul muttasilu, merfu bazen e, muttasıla girdirilir. Yani muttasıl içerisinde değerlendirilir. Vel munkati'u, bazen munkatı bunun içerisine girdirilir. Vel murselu ve nahviha. Fehuve vel musnedu inde kavmin sevaun. Ehli hadisten bir topluluğa göre merfu ve müsned aynı anlama gelmektedir. Vel inkıta'u vel ittisalu yedhulâne aleyhima cemi'an. İnkıta derler ve inde kavmin teferrakani, başka bir topluluğa göre ise bunlar farklı anlamlara gelir. Fi enne ittisale yedhulâne alel merfu'i, İttisal ve inkıtanın merfuya girmesi hasebiyle farklı bir anlama gelirler. Ve la yeka'ul musnedu illa alel muttasilil muzaf ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve müsned kavramı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme izafe edilen muttasıl haberden başkası üzerine kullanılmaz. Ve kâlel Hafız Ebu Bekir İbn Sabit, Hafız Ebu Bekir İbn Sabit dedi ki el merfu'u ma ahbara fihi sahabiyyu an kavli Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve fi'lihi. Merfu hadis sahabinin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerinden ve fiillerinden haber vermesidir. Fehassesehu bis sahabeti, bunu has, sahabeye has kıldı. Feyahrucu anhu murselü tabi'iyyi an, an Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve bu kayıtla tabiinin mürselini, yani tabiinin sahabeye atlayarak doğrudan Hazreti Peygamber'e isnat ettiği haberleri bu tanımın dışında tuttu. Kâlel ha, sizde kultü şeklinde almış. Bendeki ibarede kâlel mümli şeklinde almış. Mümli hadisi yazdıran hoca demek veyahut da işte metni imla ettiren hoca demek. Böyle denmesinin sebebi arkadaşlar, daha önce de İbn Salah'ın mukaddimesinde söylemiştik. İbn Salah bu kitabı doğrudan bir kitap olarak kendisi telif etmedi. Kitabını ders notları şeklinde talebelerine imla ettirdi. Bundan dolayı kâlel mümli, yani imla ettiren, yani İbn Salah dedi ki yabkâhullahu ve men ceale min ehlil hasel. Ehli hadis içerisinde merfuyu mürselin mukabilinde kullanan kimseler vardır. Yani mürselin mukabilinde dediğimizde mürsel daha önceden söylemiştik. Tabiinin Hazreti Peygamber'e atlayarak doğrudan, pardon tabiinin sahabeye atlayarak doğrudan Hazreti Peygamber'e isnat ettiği haberlerdi. Bazı ehli hadis merfuyu mürselin mukabilinde kullanmış. Ve kad ana bil merfu'i el muttasile. Ve bu kimseler merfu ile muttasılı kastetmiş. Doğrusunu bilendir. Edilen hadistir. Az önce tanımını yaptığımız merfu hadis sarahaten merfudur. Yani açık bir şekilde yapılan merfudur. Bir de birazdan değineceğimiz hükmen merfu hadisler vardır. Merfu hadis senedinin ve metninin durumuna göre sahih, hasen, zayıf veya mevzu olabilir. Yani bir hadisin merfu olması, doğrudan Hazreti Peygamber'e ref edilmesi, dayandırılması onun sahih olduğu anlamına gelmez. Dolayısıyla bu sınıflandırma senedin müntehası açısından, yani sınıflandırmadır. Biz bu şekilde, bu bağlamda hadisleri biliyorsunuz dörde ayırıyorduk. Kutsi hadisler, yani Peygamber Efendimizin Allah-u Teala'ya nispet ederek rivayet ettiği e, lafzı Hazreti Peygamber'in manası Allah-u Teala'ya ait olan hadislerdi. Bunun dışında birazdan değineceğimiz merfu hadisler, mevkuf hadisler ve maktu hadisler vardı. Bunlar Hazreti Peygamber'e, Allah-u Teala'ya, sahabeye veyahut da tabiine nispetine göre, yani senedinin müntehasına göre, senedinin en alt kısmında, sonunda kim varsa ona göre yapılan bir sınıflandırmaydı. Dolayısıyla burada sahihlik, zayıflık doğrudan ele alınan bir konu değildi. Merfu olan bir hadis incelendiğinde bu hadis sahih de olabilir, mevzu da olabilir veyahut da hasen ya da zayıf da olabilirdi. Merfu hadisin iki tane çeşidi vardı. Birincisi sarahaten merfu, yani Hazreti Peygamber'e söz ve fiil olarak, takrir olarak izafe edilen, Hazreti Peygamber'e dayanılan sözler demekti. İkincisi merfu'u hükmen, yani hükmen merfu, görünüşte bir sahabi veya tabi'ye ait olduğu halde muhtevasının ancak vahiy ile bilinebilecek bir husus olması dolayısıyla Resulullah'tan sadır olması gereken, bu sebeple merfu sayılan hadislerdi. Mesela Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramı bazı ayetlerin sebebi nüzulü hakkında bilgiler vermişti. Dolayısıyla bir sahabiye nispet edilen, mesela diyelim ki işte Kale İbn Amr, İbn Amr şöyle dedi diye sahabeye nispet edilen veyahut da tabiine nispet edilen, Kale Mücahit mesela, Mücahit şöyle dedi şeklinde tabiine veyahut da sahabeye nispet edilen ama içeriğine baktığımızda bu hususun ancak vahiy ile, Hazreti Peygamber'in bildirmesiyle bilinebilecek bir konu olmasından dolayı merfu sayılan rivayetlerdi. Mesela sebebi nüzulle alakalı mevzular veyahut da geçmiş kavimlerden bahseden konular ya da Hazreti Peygamber'in geleceğe dair vermiş olduğu, Allah-u Teala'nın bildirmesiyle vermiş olduğu gaybi bilgiler, bunun gibi şeyler hükmen merfu kapsamına giren şeylerdi. Hükmen merfu da şöyle bir şart da vardı arkadaşlar. Kendisine haber nispet edilen sahabe veyahut da tabiinin ehli kitaptan rivayette bulunmaması gerekirdi. Çünkü sahabe-i kiram içerisinde arkadaşlar ilerleyen süreçte, özellikle Hazreti Peygamber'in vefatından sonraki süreçte ehli kitaba ait bazı kitaplara, bazı mektuplara, yazılara ulaşan sahabeler olmuştu. Mesela Abdullah bin Amr bin As bu sahabelerden bir tanesidir. Yermük Savaşı esnasında ehli kitaba ait, Yahudilere, Hristiyanlara ait bazı kitaplara ulaşmıştı. Dolayısıyla sahabi veyahut da tabiinin ehli kitaptan rivayette bulunan bir kimse olmaması gerekir. Yani mesela Abdullah bin Selam gibi öncesinde Yahudi olup sonrasında Müslüman olan zatlar bu kapsamın içerisine girebilir. Çünkü kendileri daha önce mensup oldukları dini iyi bilen, bu dinin kaynaklarını okuyabilen insanlardı. Dolayısıyla bunlardan yapılan rivayetlerde temkinli olunması gerekirdi. Bir de merfu-u mürsel diye bir kavram var arkadaşlar. Senedi tabiundan birisine vardıktan sonra onu rivayet eden sahabinin Ne onu rivayet eden sahabenin ne de Hazreti Peygamber'in ismi zikredilmeyerek yerfa'uhu veyahut da yenmihi şeklinde bir sigayla rivayet edilen hadislerdir. Bunlar da merfu'un mürsel kapsamına giren hadislerdi. Konuyu toparlamak babında birkaç baştan sona şöyle bir ele alalım. Merfu kelimesi sözlükte yukarıya kaldırmak, yükseltmek anlamına gelen ref mastarından türemiş bir ismi mef'uldür. Yükseltilen, kaldırılan şey demektir. Ref kelimesi erken dönemlerden beri bir sözü, bir haberi bir kimseye nispet etmek manasında kullanmaya başlamış. Zamanla bir sözü, bir haberi Hazreti Peygamber'e nispet etme şeklinde bir ıstılah anlamı kazanmıştır. Arkadaşlar, senedinin bulunup olması, sahih veya uydurma olması arasında herhangi bir dolayısıyla merfu dediğimizde onun kesinlikle Hazreti Peygamber'e aidiyeti belirtilmiş olur. Yani o sözün Hazreti Peygamber'e nispet edilmesi belirtilmiş olur. Dolayısıyla senedine henüz bakılmamıştır. Yani bu hadis zayıf da olabilir, olabilir. Bir hadis Hazreti Peygamber'e ya açıkça veyahut da dolaylı şekilde nispet edilebilir. Mesela Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. İşte Kale Resulullah veyahut da e, feale keze gibi şöyle yaptı, böyle yaptı şeklinde nakledilen rivayetler merfu olduğu gibi sahabeden yerfe'uhu yani yerfe'ul hadise, hadisi ona yükseltiyor veyahut da yebluğuhu yani hadisi ona ulaştırıyor, yenmihi yani o hadisi ona nispet ediyor şeklinde veyahut da yusniduhu hadisi ona ediyor, ye'suhu naklediyor, refe'uhu işte merfuan yani merfu olarak veyahut da rivayeten yani rivayet olarak şeklinde nakledilen hadisler de arkadaşlar açık merfu sayılır. Ancak değil de tabiinden birisi ise bu hadis mürsel olur. Sahabinin işte es sünneti keza yani bu konudaki sünnet böyledir veyahut da mine sünneti keza şöyle yapmak sünnettendir. Veyahut da çok sık rastladığımız ümürne biz emrolulduk, nühine veyahut da nehyolunduk, şunu yapmamız emredildi, yasaklandı şeklindeki sözler Hazreti Peygamber'in vefatından sonra söylenmiş olsa bile alimlerin çoğunluğuna göre hükmen merfu sayılır. Az önce dediğimiz gibi diğer din mensuplarından bilgi nakletmeyen bir sahabinin geçmiş veya gelecek zamanla veya yapılması özel bir sevap ya da ceza gerektiren bir işlerle ilgili açıklamaları da hükmen merfu kabul edilir. Çünkü bir konuda sevabı, günahı dolayısıyla bu ancak vahiy yoluyla bilinebilir. Bundan dolayı sahabe-i kiramın veyahut da tabiinin şöyle yapmak, işte sünneti böyle yapmak, ya da böyle yapmak, işte Hazreti Peygamberin dininde yoktur gibisinden şeyler hükmen merfu kabul edilir. Çünkü bunlar akılla bilinemeyecek, içtihat yapılamayacak konulardır. Merfu ile ilgili arkadaşlar çok fazla dışına çıkmayalım. Dersimizi kapatıp elli geçe inşallah mevkuf hadis konusunu okuyalım.